Merhabalar değerli dostlar. Evet, aslında ben parça parça bu meseleyle alakalı bir video çekmiştim ama herhalde uzunlamasına bir video çekmek gerekli oldu. Bu sahte diploma vesaire liyakat üzerine. Şimdi bakın, önemli bir sorunumuz var. Hatta iki sorunumuz var. Mevzuat genelde pratiklikten yoksun. Yani nereye giderseniz gidin herhangi bir faaliyet koluyla alakalı, işte eğitimden tutun da dış ticarete kadar böyle proaktif değil de reaktif, yani tepkisel mevzuat hazırlanıyor. Dolayısıyla pratik olmayan, hani milyonda bir görülen hadiselere genele şamil efendim mevzuat, kanun, kural yaratmaktan dolayı da herkes mevzuatın arkasından dolanmaya çalışıyor. Şimdi son yaşadığımız aslında bu skandalların da büyük ölçüde sebebi bu iki tane mesele. Şimdi bizde genellikle göreve atanacak olan kişinin liyakatini tecrübesiyle ölçmüyoruz biz. Diyoruz ki diploması, senin diploman nereden? Çekicilik var çünkü. Şimdi bir önceki ekonomi yönetiminin tarzından veya ondan sonra kültür farklılığından yola çıkarak şimdikilere bol bol alkış tutanların düştüğü yanlış da bu. Yani liyakata bakmak lazım. Liyakat nereden geliyor? Tecrübe ve atanmış olan kişinin atandığı yerle alakalı daha önce herhangi bir tecrübesinin olup olmadığının araştırılması lazım. Ama bu kıymetli evrak, yani diploma, tecrübeden daha yukarı çıkınca o zaman aslında şöyle diyeyim size, bunun da bir kıymeti kalmıyor. Şimdi bir bakıyorsunuz kişi Sağlık Bakanlığı'ndan Dışişleri Bakanlığı'na, RTÜK'ten düzenleyici kuruluşlara, yok efendim falanca elektrik kurumundan Diyanet'e kadar atanmayı başarıyor. Niye? Çünkü her biriyle alakalı ya diploma ya bir lisansı var. Bulmuş bir şekilde ondan sonra. Merkez Bankası yönetiminin ve diğer düzenleyici otoritelerin atamalarında da tecrübeye değil diplomaya bakıldığını gördük. Yani dolayısıyla devlet görevlilerinin hani sağlıktan hukuka, finanstan sosyolojiye kadar her türlü lisansüstü dereceye kavuşmalarını başka türlü izah edemeyiz. Hocalık da aynı şekilde. Yani normalde aslında akademik formasyondan gelmeyen, sonradan hani özel sektörde çalışırken dışarıdan derece elde etmiş olanların ondan sonra sadece bu ünvanı, yani çok iyi hocalar da var, onları tenzih ediyorum. Sadece bu ünvanı devlette bir görev elde etmek için aldıklarını da görüyoruz. Yoksa başka türlü izah etmek mümkün değil. Şimdi mevzuatı Gerçeklerden üstün tuttuğumuz zaman gerçek üstü, hatta post-truth işler yaşamaya başlıyoruz. Eğer tecrübeyi ve bilimi bu kadar hor görmeseydik, devlette görev kapmak isteyenleri belki de kendilerini de bizi de ülkeyi de böyle zor duruma düşüren bu utanç verici işlerden belki kurtarabilirdik. Nerede kadro varsa orayla alakalı diploma almaya çalışma adetini maalesef biz icat ettik yani. Dolayısıyla elimizdeki büyük insan havuzunu kullanmadık. Kabiliyetli, liyakatli insanları kullanmak yerine fikrimizi destekleyenlere dedik ki sizin şu diplomanız var mı? Var. İyi tamam, o zaman atan bakalım. Nereden mezunsun? Tamam böyle. Sen lafımızı dinle yeter dendi. Bugün bütün sistemin sakıncalı tarafı bu. Yani hani eski bildiğimiz bürokratlar vardı böyle. Atanınca eviyle vedalaşır falan. Böyle bir bürokrat profili göremiyoruz. Yani milletin derdini dert edinmiş. Efendim merada koyun kaybolsa kendini mesul hisseden böyle bir bürokrat tipi maalesef kalmadı. Bakın geçenlerde Ercan Kumcu Üstad'ın cenazesine gittik, defnettik, toprağa verdik. Çok üzücü yani, önemli değerler bunlar. Yani geriye dönük olarak baktığımız zaman birkaç tane kıymetli eski değerimizi de kaybettik. Belki de onların yüzü suyu hürmetine yani ayakta duruyoruz. Ama şunu diyeyim size. Mesela diplomalılara bakalım isterseniz. Yani hani diplomaları sahte olanların yarattığı garabeti zaten tartışmaya gerek yok. Ama mesela TL'nin gerçek değeri falan tartışmalarını izliyorum. Ya diplomalı insanlara atanmışlar bunlar, hani önemli yerleri falan. Ondan sonra işte ne diyor? Değerli TL devam edecek. Ya kardeşim neresi değerli TL'nin? Ya dövizi tutmalarına rağmen ondan sonra her gün değer kaybediyor Türk lirası. Tutmaya çalışıyorlar. Rezervlerden satış yapıyorlar. Büyük maliyetlerle elde edilmiş. Hala tutuyor. Koca koca diplomalı, önemli mevkilerde, kurumlarda, özel sektörde bulunan insanlar değerli TL devam edecek diyor. Ya tutmasalar daha fena olacak. Biliyorsun. Hala değerli TL diyorsun. Gelişmekte olan ülke paralarının tamamı dolara karşı değer kazanırken bizimki sabit bir açıyla değer kaybediyor. Görmüyor musun? Bak diplomalısın ama bunu görmüyorsun. Sonra enflasyon hesaplaması. Ya böyle enflasyon hesaplaması mı olur? Yani mesela piyasa katılımcıları. Ya kardeşim sen piyasa katılımcısın, anladım. Hani devletin yakınlarında bir yerlere nokta atışı bir şeyler koyarak mesaj vermeye çalışıyorsun ama ne reel sektör ne hane halkı senin söylediğini söylemiyor. İki katı falan enflasyon bekliyorlar. Hepiniz diplomalısınız. Ne oldu yani?
Mesela reel faiz hesabı. Adam bugünkü faizden dün açıklanmış enflasyonu çıkararak reel faiz hesabı yapıyor. Hatta bir tanesi var. Diyor ki aylık %3 çıkarsa diyor bu sene enflasyon diyor her ay sene sonu %36 olur diyor. Yani şimdi bunlar diplomalı insanlar, koca koca insanlar. Çıkar mı ya geometrik hesapta her ay %3 olsa yüzde kaç çıkar? Bir bak bakalım nasıl oluyor. Enflasyon hesap böyle mi hesaplanıyor? Ama diplomaları var. Yani işte model kurduk diyenler var. İşte model kurduk, model işliyor vesaire. Bunlar da diplomalı. Onlar TÜFE ile hayat pahalılığı arasındaki farkı anlamayanlar var. Onlar da diplomalı. Cari açıkla ilgili açıklamalar yapanlar var. Mesela cari açıktaki iyileşmeyi kalıcı hale getireceğiz. Nasıl getireceğim? Yani cari açığın nasıl olduğunu bilmiyor muyuz? Türkiye'nin ithalatının %90'ı ham madde, aramalı, yatırım malı. İçinde altın var, enerji var. Ondan sonra Türkiye'nin ihracatı %85 nihai mal. Nasıl yapacaksın kalıcı? Yani nasılsa millet anlamıyor, ben de bunu söyleyeyim diyorsan o zaman diplomanın yani liyakatini ben sorgularım. Almışsın tamam. Belki alnının hakkıyla almışsın ama pratik bilgiden yoksun. Ya da böyle diyorsun. O zaman olmuyor. Şimdi dolayısıyla bu tahribatı, yani bu hani diplomasızların yani sahte diplomaların tahribatı var. Onu anlıyorum ama diplomalı olup da diplomasının hakkını vermeyenler de var. Dolayısıyla bunların yan etkisini falan üzerimizden atmak kolay olmayacak. Yani diploması gerçek olsa bile öğrendiğini ya da öğrettiğini tatbik edemeyenlerin de dahil olduğu muazzam bir saha temizliği gerekiyor. Bakın ben size söyleyeyim çok net. Bu geciktikçe vatandaşın güveni azalır. Ondan sonra iyice azalır. Ve bu söylediklerim inanın dövizden, faizden, borsadan ve diğer parametrelerden çok daha önemli. Ama yani hani tamam anladım. Hani vay adamın diploması sahteymiş falan. Tamam anlıyorum. Ya tamam da diploması gerçek olan da öğrendiğini, öğrettiğini tatbik edemiyor. Ona ne diyorsun peki? Nasıl bir şey bu? Yani dediğim gibi tecrübeyi, nasıl diyeyim, liyakatı, bir konuda ciddi bir bilgi ve beceri sahibi olmayı vesaire eğer önemsemeyip sadece diplomaya bakıyorsanız demek ki siz marifetli çocuklardan değil sadece malumatlı çocuklardan hoşlanıyorsunuz. Ama malumatlı çocuklar marifet göstermiyor. Ne yapacaksınız onu? İşte görüyorsunuz ekonominin durumu ortada. Program çalışıyor. Neresi çalışıyor ya? Konkordato sabahtan akşama. İhracatçı zararına ihracatı arttırıyor. 2 sene evvel aldığı siparişi yerine getirdiği için. Enflasyon beklentileri ortada.
Rezervler güya artıyor. Hiç alakası yok. Ondan sonra yani önce 19 Mart'tan sonra neredeyse zar zor elde ettiğimiz net rezervler satıldı. Şimdi geri tekrar toplanıyor. Bir daha ne zaman olur bilmiyoruz. Millet anlamıyor, finansal okuryazarlık az diye diplomalı kişiler olmayan şeyleri varmış gibi anlatıyor. Bu da liyakat değil o zaman. Şimdi dolayısıyla bir yandan diplomasız insanların ortaya çıkardığı, nasıl diyeyim, büyük güvensizliği ve skandalı kabul etmekle beraber çok kötü bir şey. Yani biz o zaman burada boşuna iş yapıyoruz. Ama diğer taraftan öğrendiğini ya da öğrettiğini tatbik edemeyen, ondan sonra ama diploması var diye bir yerlerde oturan insanlar da var. Onları ne yapacağız? Durum bu. Tamam mı? O yüzden yani bir meseleyi ele alırken tüm boyutlarıyla ele almakta fayda var dostlar. Hepinize hoşça kalın diyorum.